Yapılabiliyor. Biz bu projeye başladığımızda Bursa'da bir hafıza vardı. Bu hafıza yetmiş beş yaşının üstüne çıkmıştı. Eğer bu proje biraz daha geç kalsaydı, biz hafızayı kaybetseydik Bursa İpeğini kaybedecekti. Çünkü bizim için e, İpek Bursa'nın soy ismi. Onu korumak ve yaşatmak lazım. E, bu bağlamda yola çıktığımızda tabii e, mekanlara ihtiyacımız vardı. İlk ayağa kaldırdığımız mekan burası oldu. Burası Umur Bey İpek Üretim ve Tasarım Merkezi. E, bin sekiz yüz on yılında kurulmuş Osmanlı'nın ilk fabrikalarından bir tanesi. İpek fabrikası olarak kurulmuştur gene. Proje başladığından günümüze kadar iki bin yedi yüz kişiye ipek halı dokumasını öğrettik. yedi yüze yakın e, kumaş e, ustası e, yetiştirdik. E, elliye yakın ara eleman, altmışın üstünde ipek ustası yetiştirdik. Yani devamlı eğitim vermekle geçiyor her şeyimiz. Tabii bunun yanında da üretim yapıp yaşayan bir projeye çevirdik biz bunu. Kimsenin sırtına yük olmadan kendi yağında kavrulan bir proje oldu. Tabii projenin sahibi Bursa Büyükşehir Belediyesi. Onun çatısı altında yapılıyor. Komple yaptığımız, attığımız her adım, yaptığımız her iş Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle oluyor. Bu bağlamda e, fırsat buldukça, daha doğrusu pandemiden fırsat buldukça gene kurslarımızı açıyoruz. E, gene tabii genelde biz kurslarımızı BUSMEK üzerinden yapıyoruz ama e, bazen Kültür Bakanlığı ile de e, ortaklaşa kurslar yapıyoruz. E, en son açtığımız İpek Dokuma kursunda yirmi dört tane öğrencimiz vardı. E, bunlara üç ay kadar eğitim verdik, yetiştirdik. E, bunların içinden çalışmak isteyen dört tane arkadaşımızı da e, buraya aldık. Şu an onlar da e, kumaş dokuyup bu işten para kazanıyorlar. Şimdi tabii ilk başladığımızda nesil çok yaşlıydı. E, çalışacak ipek ustası bulamıyorduk. Hafızada var ama ilk önce onu, onu aktardık biz. Aktardıktan sonra e, burada İpek'ten hiç alakası olmayan arkadaşlarımızı e, bu eğitimleri vererek görevlendirdik. Tabii uzun süre oldu projenin başlayı, dokuz yıl oldu. E, bu bağlamda da yetiştirdiğimiz ustaların içinden on altı tanesi şu an Kültür Bakanlığı'na kayıtlı, somut olmayan kültürel miras sanatçısı olarak kayıt altına alındı. Şöyle bir rekorumuz var, onu da söyleyeyim. Türkiye'de e, Kültür Bakanlığı'na kayıtlı en genç usta bizde. yirmi yedi yaşında bir ustamız var yani, Resul Makam, onu da anmadan geçmeyeyim.
Buradaki projeye dahil olmam için Bursa Büyükşehir Belediyesi bana teklif getirdi. Ee, ben de bu teklifi değerlendirdim çünkü güzel bir proje. Ee, onlara ipek halı tasarımları yapmamı istediler. Ee, Bursa İpeğini canlandırmak adına e, bu önemli bir şeydi. Ee, onur duydum böyle bir tekliften dolayı. Geldim burada ekip arkadaşlarımızla birlikte gayet güzel şeyler yapıyoruz ama tabii ki e, daha hızlı bir süreçte daha çok ipeğimiz olsun. Benim tasarımlarım daha çok e, çabucak ortaya çıksın istiyorum. Hayalim bu.
Burada her şey el dokuması oluyor. Bir kültürü devam ettirmek amaçlı oluyor. İşte gelenleri bilgilendiriyoruz. İşte beş yaşından tutun üniversitedeki işte öğrencilere kadar, daha sonra işte yetmiş yaşında, elli yaşında farklı böyle yaş kategorisindeki insanlara bu konular hakkında, yani kültürümüz hakkındaki bilgiler veriyoruz. Bu da tabii bizi mutlu ediyor açıkçası. Çünkü hiç bunu bilmeyenler öğrenmiş oluyor. İşte bu kültürü bir şekilde devam ettirmiş oluyoruz. Tabii bu yeni bir şeyler değil, aslında olan bir kültürü hem geliştirmek hem de yeni kişilere aktarmak, bu tabii mutlu ediyor insanları.